Bir şey vereceksiniz değil mi?
Ödem atmak için.
Ödem söktürmek için.
Evet.
Bunları lütfen not alın. Zaten kolay tarifler. Hepimiz evimizde de uygulayabileceğimiz tarifler. Ben reklam arasında aldım kendim için. Evet hocam, isterseniz şeyden başlayalım. Ödem atmak için ne öneriyorsunuz?
Hı hı.
Ne yapabiliriz?
Ya, ödem atmak için aslında çok basit bir tarif var.
Evet.
Yani benim erkek danışanlarım bile çok rahatlıkla yapabiliyor. Aslında yarım demet maydanozla yarım demet taze naneyi yine bir tencere kadar bir suyu içine koyup kaynatacağız. Daha sonra içine bir limon koyacağız, onu dörde bölerek.
Evet.
Ve en son biraz ıhlamur koyacağız ve bunları kaynatarak bir 20 dakika kaynattıktan sonra zaten o suya şey geçiyor. Bunların o besin maddeleri geçtiği için o suyu süzüp ister sıcak ister soğuk tüketebiliriz. Günde sadece bir bardak kadar her sabah tüketseler aç karnına bu şeye faydası olacaktır.
Çok güzel. Ödem.
Ödemlerini atabilmek için evet, daha çok belki bayanların işine yarayacaktır bu.
Ödem için. Evet, çünkü evet doğru, bizde ödem oluyor.
Evet, evet.
Özellikle de hamileler yapabilir mi hocam bunu?
Hamileler için de bir sakıncası yok. Çünkü çok çok içinde yapay olan bir şey karışım olmadığı için evet rahatlıkla bence yapabilirler.
Yok, zaten nane falan. Evet, bitki. Evet. Peki hocam, metabolizmayı hızlandırmak için ne yapacağız?
Hı hı, hı hı. Metabolizmayı hızlandırmak için de aslında şöyle yapabiliriz. Bence ben menülerimde de yazıyorum. Yeşil çay bence her gün tüketilebilir. Hatta her gün iki kupa kadar tüketebiliriz. Eğer yeşil çayın içine biraz zencefil koyarsak ve biraz tarçın koyarsak hem zencefil metabolizmayı da hızlandıracaktır. Zaten daha önce söylediğim gibi yeşil çay da metabolizmayı hızlandırıyor. Tarçınla beraber o insanların şeker arayışı da biraz bence kırılacaktır. İçine biraz da limon sıkabilirsek limonun da zaten C vitamini ve yine biraz metabolizmayı canlandıracak etkisi olduğundan bu aslında diğer karışımdan ziyade daha basit, daha pratik.
Evet. Metabolizmayı da hızlandırabilir.
Bunu herhangi bir yerde yapabilecekleri aynen basit bir karışım yapabilirler.
Evet. Peki hocam, bu patatesle makarna kilo yapıyormuş, doğru mu?
Evet. Şöyle, yine porsiyonla alakalı bir soru.
Patates makarna yemeyeceğiz mi?
Evet, yani kesinlikle, yani ben kesinlikle menülerimizde bir şey tavsiye ediyoruz.
Porsiyon.
Yani karbon içeriği yüksek gıdalar da veriyoruz. Yine makarna, yani bu pilav olabilir. Aslında lahmacun pizza da olabilir belki. Sadece bunu biz verirken aslında insanlara neyden feragat etmesi gerektiğini aslında öğretmeye çalışıyoruz. Yani belki bir tas şey yiyebilir, belki bir tabak makarna veya pilav, ama bunu tükettiği zaman neyi çıkarması lazım onu anlatıyoruz. Ve ne kadar tüketmesi gerektiği de önemli. Çünkü yani hiçbir şey sınırsız biz vermiyoruz yani sonuçta suyu bile sınırsız içersen.
Belirli sınırları olması gerekiyor.
Tabii herkes sakıncası olabilir ama çok fazla korkulacak bir şey değil.
Evet, peki hocam bir de şöyle bir şey var. Kimi diyetisyenler diyor ki günde 3 sefer yemek yiyin, düzenli aynı saatlerde, sabah, öğle, akşam. Kimileri de diyor ki öğünü arttırırsanız, 5-6 öğüne çıkartırsanız yine hani metabolizmayı hızlandırmış ve daha rahat kilo vermiş olursunuz.
Evet. Evet.
Hangisini yapalım?
<laughs> Ben şeyi destekleyen taraftanım yani daha sık öğün tüketilmesini destekleyenlerdenim.
Sık. Az ve sık.
Çünkü tabii az ve sık aslında, çünkü az ve sık aslında yetiyor insanlara. Yani sık sık beslenince zaten az az yediğiniz için şey yapıyor, tutuyorsunuz yani şey aramıyorsunuz. Daha fazla büyük bir öğün aramadığınız için hem aslında pratikte daha kolay bir şey. Çünkü açlık hissetmiyorsunuz açıkçası. Çünkü diğer versiyonunda aslında açlık daha fazla hissedebiliyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü büyük bir öğün yiyorsunuz. Sonra muhtemelen kan şekeriniz düşecek. Bir güçsüzlük hissedeceksiniz. Diyelim bir 4-6 saat aç kalacaksınız. Sonra tekrar büyük bir öğün. Biz onun yerine şey yapıyoruz. Daha orta boy porsiyon bir ürün, menü, öğün ve ondan sonra belki küçük bir ara öğün. Sonra yine daha büyüyor.
Evet.
Bu şekilde çünkü hem metabolizma daha hızlı kalacak hem yapan kişi için bu şey beslenme tedavisi işkenceden çıkacaktır bence.
Evet. Peki hocam meyveler. Şu an hangi meyveleri tüketmeliyiz? Bazı meyvelerin şeker oranının yüksek olduğu için kilo yaptığı söyleniyor.
Evet.
Akşamları, geceleri meyve yemeyin deniliyor.
Hı hı hı.
Meyvelerle ilgili ne söyleyeceksiniz? Şu an hangi meyveleri tüketebiliriz?
Zaten yaz meyveleri zaten birçoğu çıktı yani şeftali, kayısı, kavun, karpuz, üzümler, çilekler bir sürü var da aklıma burada saymadım.
Evet. Çilek.
Şöyle porsiyonlarını şey yapsınlar bence. İnternetten bir yerden öğrenmeye çalışsın insanlar porsiyonları. Niye? Çünkü şimdi ben bildiğim için bir kavun ya da karpuz tüketiyorsan şey otomatikman bildiğim için porsiyona göre tüketiyorum. O yüzden benim kilom etkilemiyor. İster sabah tüketeyim ister gece. Önemli olan kişinin şey bilmesi. Yani bir atıyorum bir taze üzüm yiyeceksek ne kadar ya da bir kayısı yiyeceksek ne kadar yiyeceğini 3 aşağı 5 yukarı öğrenebilmesi için bunu yine bir danışabileceği bir uzman, beslenme uzmanı varsa o şekilde bence sakıncası olmadan tüketebilecekler.
Evet.
Çünkü sınırsız vermiyoruz meyveyi de. Belli bir porsiyonda veriyoruz.
Peki gece yememiz yine fark etmiyor.
Yine fark etmiyor dediğim gibi.
Gece desek porsiyona bağlı.
Sadece şeyle alakalı bu durum. Porsiyonla alakalı kesinlikle. Hatta metabolizmayı bile biraz hızlandırabilir yine.
Evet. Günde ne kadar su içmemiz lazım hocam? Bu da handikap konusu. Kimisi 2 litre diyor, kimisi 1 litre.
Hı hı.
Ben şahsen kendi adıma 2 litre suyu içemem.
Evet.
Anca 5 günde içiyorum. Su zayıflatır mı? Su çok sağlıklı tabii ki ama zayıflamada yararı var mı?
Evet. Yani su kesinlikle zayıflamaya faydası var. Şöyle. Çünkü bütün metabolik süreçler zaten şey çıkıyor, suya çıkıyor. Yani vücutta sıvı olmadan zaten işler atıyorum hani tıkırında gitmeyecek diye kaba bir tabirle anlatayım. O yüzden sıvı şey şartlardan bir tanesi. Ama ne kadar konusunda şöyle basit bir cevap yine verebilirim. Aslında yani 1,5-2, 2,5 litre desem çok sığ bir yine bir açıklama olacak. İnsanın kendi şeyini takip etmesi lazım. Kendi idrarını takip etmesi lazım. Onun kesinlikle çok açık bir sarı renkte olması lazım.
Hmm.
Çünkü ancak bu şekilde bir insan ne kadar yani hidrate olduğunu, vücudun ne kadar sıvı aldığını ancak oradan takip edebilir.
İdrar koyu renkse az sıvı tüketmiş mi oluyorsun?
Evet, koyu renkse demek ki daha fazla içmen lazım. O mesaj geliyor.
Evet. Bu güzel bir ayrıntıydı aslında.
Çok çok açıksa bir 15 dakikada bir tuvalete gidiyorsanız demek ki o zaman da fazla içiyorsunuzdur. Çünkü <clears throat> yani bir insan 3 litre içip de idrar rengi koyu olabilir.
Evet.
Sebep? Çünkü belki 5 litreye ihtiyacı vardır. Belki çok ağır bir spor, çok ağır bir işle meşguldür ve ona az geliyordur. O yüzden insanlar şeyini takip etsin.
Evet.
Kendi idrar rengini.
Peki uykuyla kilo vermenin arasında bir ilişki var mı hocam?
İlişki şöyle var. Eğer belli bir saatten, yani 6 saatten az uyuyan insanlarda şey gözlemleniyor. Gün içerisinde daha kırılgan bir şeyler, iradeleri oluyor diyebiliyorum. <clears throat> Şöyle ki karbonhidrat içeriği daha fazla oluyor insanlarda. Yani karbonhidrat aşerme. Şöyle yine bir makarnayı gördüğünde kendini tutabilecekken eğer az uyuduğun bir dönemdeysen ona zayıf düşüp yiyebiliyorsun. Ya da bu tatlı için de geçerli. Çünkü beyin otomatikman kendini şeye adapte ediyor. Daha fazla aşermeye, bu gibi şekerli şeyleri, basit şekerli.
Evet. Peki hocam şekeri tamamen kesmemiz gerekiyor aslında. Bunu bütün doktorlar söylüyor. Doğru mu?
Maalesef şeker kanserojen bir şey olduğu için aslında biz normalde evet, evet,
Maalesef. Evet. Peki tatlandırıcılarla ilgili hocam, tatlandırıcı kullanıyor birçok insan. Bununla ilgili de tatlandırıcıların da zararı var deniliyor.
doğrudur. <clears throat> Ya bu zamanlarda evet yavaş yavaş tatlandırıcı kullanımı artıyor. Eğer aslında akıllıca kullanırsak bir sakıncası yok.
Neden bu tatlandırıcılara zarar diyorlar? Aspartam falan içerdiği için mi?
Hı hı. Yapayları zararlı şöyle olabilir. Eğer çok çok yüksek miktarda tüketirsek, yani bu aşırı doz dediğimiz duruma düşerse insan aslında sakıncalı olabilir ama yani günde bir tane alacağı bir tatlandırıcı belki bir tanecik şey yapmayacaktır onu.
O zararlı olmayabilir diyorsunuz.
Onu rahatsız etmeyecektir. Ama zaten artık daha doğal seçenekler var. İnsanlar onlara yönelsinler. Yapay tatlandırıcılardan ziyade artık teknolojinin de gelişmesiyle doğal bitkilerden insanlar şey üretebiliyor. Doğal tatlandırıcı üretebiliyor. Bu da yine bir uzman tavsiyesiyle kullanıldıktan sonra ben çok ciddi bir zararı olacağını düşünmüyorum.
Evet. Peki hocam şunu sormak istiyorum. Birçok insan çalışıyor gün içerisinde. Tabii ki hani sağlıklı beslenmek için işte sebze yememiz gerekiyor. Sık sık ne bileyim haftada bir ya da iki defa kırmızı eti öneriyorlar ya da protein öneriyorlar ama bu birçok insan bunu tabii ki yapamıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü sabah alelacele çıkıyorsunuz, bazen aç karnına çıkıyorsunuz. Yolda bir tane poğaça alıyorsunuz, o da kilo yapıyor.
Evet. Evet.
Gündüz çalışan insanların eğer iş yerlerinde yemek çıkıyorsa ne çıkmışsa onlardan tüketiyorsunuz. İçerisinde makarna da oluyor, pilav da oluyor.
Doğru.
Her türlü yemek olabiliyor. Şimdi bu insanlar akşam eve geliyorsunuz yorgun argın. Kimisi hazır yemek zorunda kalıyor. Kimisi 2 dakikada bir şeyler yapıyor.
Hı
Kızartma falan, patates kızartıyoruz, yiyoruz.
hı. Hı hı.
Nasıl bir düzene girebiliriz? Yani özellikle şunu söylemek istiyorum. İnsanlar diyetten korkuyor. Kime sorsanız tamam ben yaparım ama hani 3-5 gün sonra bozarım.
Hı hı.
Gerçekten yaşantımızı mı değiştirmemiz lazım ya da bulunduğumuz ortamda sağlıklı beslenip hem sağlıklı beslenip hem de kilo verebilir miyiz?
Evet. Yani bu mümkün. Şöyle yani ne kadar yine yoğun çalışırsak çalışalım. İşte bizim zaten danışanlarımıza aşılamaya çalıştığımız biraz daha aslında bilinçli olmalarını öğretiyoruz. Yani bilinç insana ne katıyor? Bu sefer algılarınız daha açık oluyor. Mesela sabah kahvaltı yapacağınız yerde belki poğaça değil, belki daha sağlıklı peynirli, domatesli belki bir simit tercih edeceğiz. Hem daha az yağlı hem daha besleyici.
Evet.
Ya da öğlen eğer tabldot yiyeceksek belki onun daha az yağlı bir opsiyonunu görürsek açık büfede belki ona yöneleceğiz.
Evet.
Tabii bunun yönelebilmesi için insanların bu konuda biraz algılarının açık olması lazım. Aslında şey olması lazım. Bu konuda biraz bilinçli olmaları lazım. O yüzden illaki evet misal evet o bir örnek.
Sebze yemeklerin sularını yemeyin diyorlar, doğru mu? Mesela bezelyeyle pilavı birlikte yemeyin diyorlar, doğru mu?
Evet. <clears throat> Bezelyeli pilavın kalorisi yüksek olduğu için belki kısmen doğru olabilir.
Ama ikisi de yani çok güzel uyumlu hocam. İkisi yan yana yeniliyor.
İkisinin aynen yani fizyolojik olarak bir sakıncası yok ama kalorisini eğer hesaplayabiliyorsa kişi ya da aldığı porsiyonu doğru alabiliyorsa bezelyeyle şey de tüketebilir. Yani pilav da tüketebilir ya da yani kuru fasulyeyle pilav da tüketebilir. Yani vücutta bunun bir zararı ya da dezavantajı yok. Sadece şeyi geçmemesi lazım. Alması gereken enerjiden fazla almaması lazım kilo almaması için.
Evet, yine porsiyon diyorsunuz. Aslında
Evet, yine aynı şey çıkacak ama porsiyon çok önemli.
çok önemli. Peki hocam biz listeyi alabilir miyiz sizden? Çünkü çok az kaldı.
Evet.
Ne sağlıklı olan, atıyorum kalp hastası olmayan, şeker hastası olmayan, ne bileyim hani normal hiçbir hastalığı olmayan sağlıklı insanların
Hı hı.